Pirana markasından on iki volt akülü vidalama seti beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Hascevher markasından derin tencere geliyor, dört yüz liralık fiyatı olacak. Manuel kollu rende, üç farklı fonksiyonel paslanmaz çelik rendesi mevcut bu ürünün iki yüz seksen liralık fiyatı var. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut, iki yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı yüz kırk lira. Bordürlü banyo havlusu yetmişe yüz kırk santimetre ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Üçlü süzgeç seti geliyor, yirmi iki, on yedi ve on iki santimetre ebatlarında üçlü set fiyatı yüz kırk lira. Kiwi'den makaralı beş metre tasma, el feneri ve kaka torba haznesi seti fiyatı iki yüz lira arkadaşlar. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı var. Bordürlü yüz havlusu elliye seksen beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı kırk lira. Oral-B'den White Clean diş fırçası iki yıl garantili arkadaşlar bu ürün bin yedi yüz elli liralık fiyatı var. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık adet fiyatı var. Aprilla saç kurutma makinesi iki hız ayarı mevcut, soğuk üfleme özelliği de var arkadaşlar. iki yıl garantili iki bin iki yüz watt gücünde dört yüz liralık fiyatı var. Tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santimetre toz pembe renginde iki yüz lira. Çift kişilik olan da yüz altmışa iki yüz santimetre yine toz pembe renginde iki yüz seksen liralık fiyatı var. Arzum markasından saç kurutma makinesi dört yıl garantili iki bin üç yüz watt gücünde tek renk olarak geliyor. Siyah arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Arzum'dan Multi Blender seti bir buçuk litre doğrama haznesi ve bin beş yüz watt gücünde bu ürün dört yılda garantisi mevcut, bin beş yüz liralık fiyatı var. Yastık kılıfı ikili bir ürün elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı elli lira. Aprilla saç kesme makinesi farklı renkleri mevcut bu ürünün iki yılda garantisi var, iki yüz elli liralık adet fiyatı var. Aprilla'dan şarjlı saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün, çift taraflı bıçak sistemi, hızlı şarjı ve yüz yirmi dakika kullanım özelliği mevcut, dört yüz liralık fiyatı var. Aprilla su dalgası maşası, hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut, dört yüz altmış liralık fiyatı olacak, iki yılda garantisi var. Kiwi'den el dikiş makinesi iki yıl garantili dört adet pille çalışıyor arkadaşlar, fiyatı yüz altmış lira.
Cam kase geliyor on yedi santimetre arkadaşlar bu ürünün adet fiyatı yirmi lira. Erkek kapüşonlu mont içi polarlı bir ürün, medium large, X large bedenlerde fiyatı dört yüz lira olacak. Phantom dikey süpürge üç yıl garantili bir ürün, beş metre kablo uzunluğu var, bin üç yüz lira fiyatı. Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün, bin altı yüz liralık fiyatı olacak. Orta boy güveç tenceresi fırınlanabilir bir ürün, yirmi dört santimetre, seksen liralık fiyatı var. Egzersiz bantlı trambolin geliyor, bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü iki yıl garantili bir ürün, beş yüz liralık da fiyatı var. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici iki yıl garantili bin watt gücünde yedi yüz liralık fiyatı var. Masa takımı dört sandalyeli bir ürün iki yıl garantili dört bin üç yüz liralık fiyatı olacak. Paşabahçe borcam çeyiz seti tam beş parçalık bir ürün arkadaşlar, fiyatı üç yüz seksen lira. Flavel'den dik süpürge geliyor arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün, beş metre kablo uzunluğu var bu ürünün, bin liralık fiyatı olacak. Granit tencere yirmi dört santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi bulunuyor, adet fiyatı üç yüz lira. Şeffaf raf örtüsü elliye yüz yirmi beş santimetre ebatlarında otuz liralık fiyatı var. Pirana markasından gaming klavye iki yıl garantili bir ürün, iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Ayak havlusu elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, elli liralık fiyatı olacak. Kurulama bezi ikili arkadaşlar kırk beşe altmış beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı yirmi beş lira. Akel termostatlı yuvarlak fırın iki yıl garantili bir ürün, bin yüz lira olacak fiyatı. Sunny çelik su ısıtıcı bin beş yüz watt gücünde bir nokta yedi litre kapasiteli iki yıl garantili üç yüz altmış lira fiyatı. Kiwi markasından ışıklı plastik kedi top oyuncağı üçlü bir ürün, elli beş liralık fiyatı var. Ergonomik boyun destekli visko yastık beyaz renk altı yüz liralık fiyatı var. Çanlı peluş kedi oyuncağı elli santimetre uzunluğunda kırk beş lira. Kiwi otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Pamuklu desenli paspas elliye seksen santimetre ebatlarında fiyatı yüz lira. Erkek sporcu kısa şort medium large X large bedenlerde adet fiyatı yüz lira. Comfort Alez yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında beyaz renk doksan liralık fiyatı var bu ürünün. Lav markasından desenli bardak çeşitleri geliyor. Adet fiyatı yirmi üç lira.
Erkek yarım fermuarlı polar medium large X large bedenlerde yüz elli liralık fiyatı var. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı on beş lira. Lav markasından reçellik altılı set olarak geliyor. Fiyatı yetmiş lira. Renkli cam kase yirmi üç santimetre, fiyatı elli lira olacak. Kiwi'den evcil hayvan su şişesi üç yüz mililitre su haznesi mevcut, seksen liralık fiyatı var. Piranha'dan gaming kulaklık üç yüz liralık fiyatı olacak, iki yıl garantili. Paşabahçe markasından kilitli saklama kabı yüz yirmi liralık fiyatı var. Kiwi'den şarjlı su pompası iki yıl garantili yüz yirmi liralık fiyatı var. Motivasyon matarası ikili olarak geliyor arkadaşlar. Fiyatı iki yüz lira. Manuel doğrayıcı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı doksan lira. Paşabahçe tereyağlık elli liralık fiyatı olacak. Yastık kılıfı ikili elliye yetmiş santimetre ebatlarında toz pembe renginde yüz liralık ikili fiyatı olacak. dört parça multimix set geliyor arkadaşlar. yüz on liralık fiyatı var. Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yüz lira olacak. Emaye sos tavası on altı santimetrelik bir ürün, yüz elli liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından ikili tatlı kasesi seti fiyatı kırk lira olacak. Cam süt taşırmaz geliyor, yirmi beş liralık fiyatı var. Pierre Cardin akıllı baskül iki yıl garantili üç yüz elli liralık fiyatı olacak. Bianca karnıyarık tenceresi Hascevher markasından geliyor. yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün dört yüz liralık fiyatı var. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar. yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. otuz iş günü içerisinde dört bin sekiz yüz liralık da fiyatı var. Sek markasından No Frost buzdolabı soğutucu hacmi üç yüz elli üç litre, dondurucu net hacmi de doksan sekiz litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili on beş bin beş yüz liralık fiyatı var. Schafer'dan çay makinesi bir nokta sekiz litre su ısıtıcı haznesi mevcut. bir litrede cam demlik kapasitesi var. iki yıl garantili bin yüz liralık fiyatı olacak. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz liralık fiyatı var. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, yirmi altı santimetre çapında iki yüz liralık fiyatı var.
Cem'den üçlü tava seti geliyor arkadaşlar. yirmi altı, yirmi iki ve on sekiz santimetre ebatlarında, fiyatı üç yüz seksen lira. Çift kişilik baza başlık seti yüz elli iki yüz santimetre ebatlarında, otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, yedi bin iki yüz lira fiyatı. İki bölmeli yemek taşıma kabı, farklı renkleri mevcut bu ürünün. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar. üç yüz liralık adet fiyatı var. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar yirmi altı santimetre, otuz santimetre baton ve otuz santimetrede yine tart kalıbı olarak geliyor. yüz liralık adet fiyatı olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atarsanız da çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parçalık bir ürün. elliye seksen ve elliye kırk santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir ürünler yüz altmış liralık fiyatı var. Arzum markasından süpürge geliyor arkadaşlar. Toz torbasız, HEPA on iki filtresi de mevcut ve beş metre kablo uzunluğu var bu ürünün. üç bin üç yüz liralık fiyatı var. dört yılda garantisi var arkadaşlar. Plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı otuz lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor. bir nokta iki litre kapasiteli, üç yüz santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. iki yüz otuz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek kişilik baza başlık seti doksana yüz doksan santimetre ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı üç bin yedi yüz elli lira.